Böyle.
Bu işte güneşte kalmayacak. Bundan sonra için tam böyle e, güneşle temas etmediğinden dolayı anne karnından yeni çıkıyor ya.
Evet.
Şu gözüne damlatalım.
Hey kızım, hey kızım.
altı gün önce doğan yavrunun sağlık kontrolünü yaptığımda her şey normal.
Evet.
Tüm ateşi, iştahı falan gayet yerinde. Her şey normal. Şu an bunun e, tüyleri çıkmaz.
Evet.
Yani tüyleri çıkmaz. Yaşadığı, yaşadığı sürece bu şekil kalır. Yani iştahı, ha, iştah, iştahı da yerinde olduğu sürece sadece
Kulakları.
İşte güzel maşallah.
güneş enerjisi, yani güneş ışığından, yani dış etkenlerden koruyacaksınız.
Evet.
Üzerine açık renkli, açık renkli şeyler, e,
Açık renkli, e, güzel.
Kızım oradan.
ha, ha, üzerine açık, evet, evet, üzerine açık renkli kıyafetler giydirebilirsin.
Güzel elbise dikerim ona ben. Büyüdük süre elbisesini büyüdürüm.
Gözleri falan, kirpikleri falan olmadığı için güneşten gözleri de çok çabuk etkilenir.
İşte kiprik de yok arkadaş. <laughs> Canlı arkadaş, canlı bu gör.
Ona hep elbise dikeceğiz. Berene yapacağız.
He, ya.
<laughs>
Güneş göstermeyeceksiniz siz bunu.
Buran oldu bunun böyle sürttü değil
İşte güneş ya
Bu şeyden
mi acaba?
koca dünden.
dizlerde, eklem yerlerinde deride soyulma olur. O yüzden yumuşak yerde kalacak.
Onu hiç güneş evden çıkarmayacağız. Onu annesini emzirip eve götüreceğiz.
Aynen. Aynen. Aynen.
Yani sağlığı yerinde değil mi?
Sağlığı yerinde, herhangi bir problem yok. Sadece deriyle alakalı. O da doğum anomalisi.
Yok gibi.
Ne kızım he? Hı.
Bak şey görüyor musun?
Anne der gibi ya.
Deri yer, şey tüylü yerleri yok.
Ha.
Ee.
altı gün önce gerçekleşen ikiz doğumundan e, yavrulardan bir tanesi tüylü normal doğuyor. Bir tanesi de e, tüysüz, epidermis tabakasına tamamıyla hiçbir kıl kökü olmadan dünyaya geliyor. E, gayet sağlıklı, iç organlar falan gelişmiş, iştahı yerinde. Tüy olmadığı için, kıl, olma, kıl olmadığı için termal sirkülasyon yok. O yüzden deride çok çabuk kuruma oluyor. Nem, ortamın nemli olması da çok önemli. Nemli olması da çok önemli. O yüzden kantron yağıyla, değişik dermal pomatlarla derinin nem, nemli tutulması lazım yaşaması için. Özellikle göz kirpikleri de oluşmadığı için gözde de kuruluk oluyor. O yüzden de gözün de devamlı nemli kalması lazım. Nemli olması lazım. Damlayla nem, nemlendirilmesi lazım. Yoksa yani herhangi bir hastalıktan veyahut da gebeliği süresinde herhangi bir hastalığa maruz kaldığından dolayı değil, genetik olarak olduğunu tahmin ediyoruz. Bakımı şu şekilde olması lazım. Devam üzerinde açık renkli kıyafetler olması lazım. Derinin nemli tutulması lazım. Nemli olması lazım. Güneşten ve sıcaktan korunması lazım. Soğuktan korunması lazım. Oda ışı, oda ısısında ve yumuşak zeminde tutulması lazım. Ancak o şekilde yaşamını idame ettirebilir. İnsan, insan gibi ilgi göstermek lazım. Bir bebek gibi bakmak lazım. Has, hassas olduğu için Kıyafet giymesi gerekiyor mu?
Zaten, zaten biz de bakıyoruz bir bebek gibi.
Kıyafet giymesi gerekiyor. Evet, kıyafet üzerinde yani kıyafetle desteklenmesi lazım. Güneşe çıktığı zaman koruyacak açık renkli kıyafetler olması lazım. Fazla güneşte kalmaması lazım.
İnşallah bu yaşar. Bizler de ilk defa görüyoruz. Yani ta bir yıllarda görüyoruz. Mesela yaşım elli altı, ilk defa başımıza geldi. Yani altı gündür de bakıyoruz. İnşallah da böyle devam ederse bakarız. Ölmezse büyük bakacağız, iyi büyüteceğiz. İnşallah büyür yani. Hı. Ne kızım, iyi. Hı. <laughs> Buz gibi oldu kulağını. Hı. Hı.
Doğum yapan ne kadar oldu?
Dünden biz alalım diye.
Hı.
Başka bir şey bir de
Sever dedi ha. Ama besi dediği gibi bakırlar kuruma böyle. Allah.
Bunu eve götür. Kara kız.
Hani satılık yeri yok herhalde.
Bizim Ahmet enişte mi? Dedi üşümesin diye.
Şimdi de güneşini alacak.
Şimdi de e, çıplak çünkü aynı insan derisi gibi derisi. Sev sev.
Daha yumuşak. Aynı annesine benzer. Gözleri.
Allah sever dedesi onu bir dede süt çıktı süt süt. He. Kim gelir mi?
Ay.
Ellerini nerede yakacak?
Karyolada. Emine halanın karyolasında.
Dur koydum.
<laughs> Dur dur. Buradan buraya, ha. Hı.
Çok güzel oldu.
Bu benim kızım.
Ayaklara da çeşit. Ayaklar normal şey gibi.
Bu benim tatlım.
Geyik ayakları gibi.
Küpeleri var. İşte küpeyi. Altında en alt kısmı.
Bu da benim torunum.
Hele hem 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 de hem.
Yürü yürü. Ha, ha, şimdi güzel oldu.
Hmm. Ne diyeyim?
Ulamak isterim ama.